Git. Zaten sevmemişsin beni. Kendimi kandırmışım onca zaman. Sevseydi kalırdı zaten. Oysa ben sende kalandım. Sen hep gitti. Gitmek isteyen sendin. Kalmak isteyen bendim. Aslında bir yanımda kal diyor. Çünkü diğer yanımda sendin. Sahi, kolay mı unuttun beni? Acı çekmedin mi? Hiç mi aklına gelmedim? Oysa ben hala unutmadım. Hala acı çekiyorum. Aklıma geliyorsun, gözlerim doluyor. Neden diyorum, neden gitti? Seven insan gitmezdi. Demek ki hiç sevmedin beni. Onca zaman kandırdın demek ki. Ama helal olsun, çok güzel kandırdın. Helal olsun sana. Ama şunu da bil. Kimse benim gibi sevmeyecek seni. Hatalarını görmezden gelmeyecek. Kimse gerçekten sevmeyecek seni. Her zaman sahte sevgiler bulacaksın. Helal olsun.